Aralarında 3 nokta bulunan çarpma işlemlerini gördüğümüzde ben bu soruyu yapamam korkusuna kapılabiliyoruz ve sorunun çok zor olduğunu düşünüyoruz. Ama aslında bu tarz soruların arkadaşlar çok hızlı bir şekilde sonuca ulaşabileceğiniz bir çözüm yöntemi var. Şimdi bu yöntemi görelim. İlk parantezimizin sonucunu bulalım arkadaşlar. 1 artı 1 bölü 5. Ne demektir bu? 5 bölü 5 artı 1 bölü 5. Yani bunu zihnimizden çözersek 6 bölü 5'e eşittir. İkinci parantezimiz 6 bölü 6 artı 1 bölü 6, 7 bölü 6. Üçüncü parantezimiz 7 bölü 7 artı 1 bölü 7'den 8 bölü 7. Aralarında çarpma işlemleri sürüyor ve 3 nokta ile karşılaşıyoruz. Bu ne demektir? Bu işlemi sürdür demektir. Nereye kadar? 29 bölü 29 artı 1 bölü 29'a kadar. Bu işlemin sonucu da 30 bölü 29. Şimdi çarpma işleminde sadeleştirme özelliğini kullanabiliyorduk. 6'lar birbirini götürür, 7'ler birbirini götürür, 8'ler birbirini götürecektir, 29'lar da birbirini götürecektir. O zaman elimizde ne kalacaktır arkadaşlar? 30 pay, 5 ise payda. 30 bölü 5 kalacaktır. 30 bölü 5'in sonucu da bir tam sayı olarak 6'ya eşittir.